Bundan yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, Fevzi Paşaların Kocatepe'ye çıkmadan önce yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiyi yirmi beş Ağustos'a bağlayan gece kaldıkları bina, Şuhut'ta Atatürk Evi. Tabii yüz yıl önce Afyonkarahisar büyük bir işgal altında, Yunan işgali altında büyük acılar yaşanmış. Fakat şu an bulunmuş olduğumuz nokta Şuhut ilçesi o dönemde Türk ordusunun ileri karargah noktası, cephe gerisi. yüzüncü yılını kutladığımız bu yıl ve gelecek yıllarda da sizleri burada görmek, Atatürk'ün kaldığı oda, diğer bölümler yine göreceksiniz. Fakat tabii malumunuzdur, ahşap bir ev. Haliyle bütün sevinirim.
Büyük Taarruz'un yüzüncü yılı çerçevesinde Türkiye Motosiklet Federasyonu ve motosiklet sevdalıları, tutkunları Büyük Taarruz'un yüzüncü yılına hem katkı koyalım diye hem bunu tüm coşkuyla bütün ülkeye yayalım diye Zafer Sürüşü adıyla tüm illerden, özellikle büyük şehirlerden Antalya, Ankara, İzmir, İstanbul, Mersin'den ve farklı illerden gelen arkadaşlarımızla Zafer Yürüyüşü adıyla Afyonkarahisar'a geldik. Dün Afyonkarahisar'da spor turizmi çerçevesinde e, Ayazini ve çevresini, Frig Vadisi'ni gezdik. E, Bugün esas e, ismini verdiğimiz Zafer Sürüşü'nü Şuhut'ta yıllarca e, Büyük Taarruz'un yönetildiği binanın önündeyiz. E, Büyük Taarruz'un başlangıcının koordine edildiği binadayız. Tüm motosiklet severler burada. Buradan da yıllarca e, yürüyerek çıkılan, atalarımızın yürüyerek çıktığı, zafer kazandığı, zaferin kazanıldığı topraklara biz de demir atlarla, motosikletlerle inşallah Büyük Taarruz evinden çıktıktan sonra zafer yolundan e, Kocatepe'ye geçeceğiz. Kocatepe'de de tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya Büyük Taarruz'un nasıl kazanıldığını anlatmaya çalışacağız. E, bunun için burada olmaktan çok mutluyuz. E, İnşallah e, her sene özellikle e, yirmi beş Ağustos'ta zafer yürüyüşü sırasında da olmak istiyoruz. Tabii şu, şu bizim için çok önemli. Ee, özellikle Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu'nun çok büyük katkıları, kendi memleketi, Afyonkarahisar'a, tüm Türkiye. İnanın e, çok başka bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin her yerine gidiyorum. Bir Veysel Eroğlu Caddesi görüyorum. Geçenlerde Tunceli'deydim. Tunceli'de Veysel Eroğlu Caddesi gördüm. İnanılmaz mutlu oldum. Ee, tabii onun şehrinde, onun ilçesinde olmak bize ayrı bir mutluluk veriyor. Şu tabii e, tarihimizin çok önemli noktalarından e, birisi, e, bir ilçesi. Çünkü büyük zaferin kazanıldığı, büyük emeğin verildiği, planların yapıldığı bir yer. Burada olmak her zaman güzel. İnşallah Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak farklı organizasyonlarda da burada olacağız.
Ee, Gerçekten tüyler ürpertici diyebiliriz. Ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'dan geldim. Böyle bir etkinlik olduğuna çok sevindik. Ee, çünkü evet savaş oldu, ne oldu sadece söylem olarak biliyoruz ama buraya geldiğimizde bir şeyler hissedebiliyoruz. Yani gerçekten yaşanan ne oymuş, nerede ne başlamış, bunları bu şekilde görmemiz bizi daha da heyecanlandırıyor. İyi ki böyle etkinlikler oldu. Federasyona çok teşekkür ederiz.
Söyleyeceğimiz bir şey bir dakika.
Nereden geliyorsunuz?
Denizli'den geliyoruz.
Neler hissettiniz burada? Duygularınız nelerdi?
Yani bize tarihi yaşattılar, eskileri gördük, Atatürk'ün e, kaldığı yerleri gördük. Yani bu toprakları görmek bizim için gerçekten önemliydi. Bu kadar söyleyeyim.
Yukarıda rüzgar var, dikkat. Geri arabaya geçiyoruz.